Aa, yok hayır teşekkürler.
Niye susamadın mı? Ha. Hala mikroptan tırsıyorsun değil mi? Annen büyüyünce geçer derdi. Ben de hayır hanım hayır. İnsanlar kolay kolay değişmez derdi. <laughs> Allah. İki çay gönderir misin bize?
Hemen efendim.
İnsanlar değiştiklerini sanırlar. Hep değiştim derler. Ama değişmezler. Kendileri de inanırlar buna. Sonra bakarsın eski hamam, eski tas. Zerre değişmemişler. Ne yapacaksın sen de? Ya onları böyle olduğu gibi kabul edeceksin ya da arkana bakmadan terk edip gideceksin.
Evet. Ardına bakmadan.
Lafın gelişi işte ya. Ee, çocukluğun nasıl geçti?
<sighs> Fevkalade. O kadar çok eğlendik ki. Neler kaçırdım, neler.
Evet, yanınızda olabilirdim. Ama olmadı. Ne yapayım? E şimdi buradayım.
Evet, şimdi ben de buradayım.
Çayını içmedin.
İçmeyeceğim.
Araba kullanmayı seviyor musun?
Hayır.
Niye? Bisiklete binmek gibi yahu, özgürlük.
Ben bisiklet kullanmasını bilmiyorum.
Hoppala. Niye?
Çocukken öğreten olmadı da ondan.
Anlaşıldı. Eski defterleri karıştıracağız. Ne? Günah benden gitti. Bak Galip, benim sizi terk etmek diye bir niyetim yoktu. Bakkaldan çıktım, eve geleceğim. Bir sıkıntı bastı beni böyle. Eve gitmek gelmedi içimden. Yolu uzattım. Bir yerlere takıldım. Bir ahbaplar edindim. Onlarla içki içtim. Kafayı buldum. Geç oldu. Arabaya bindim. Yapma Salim dedim. Şeytana uyma. Çek git evine. Olmadı. Sanki eve gitmek hapishaneye girmek gibi geldi bana. Uzattım yolu. Kaptırdım gittim öyle. Gidiş o gidiş. İşte hala daha yollardayım. E ben de böyle mutlu oluyorum oğlum. Ne yapayım? Elimde değil. Kalkalım mı?
Kalkın. Bu kim?
Ha kardeşin.
Aa, Fazıl mı bu?
Hayır bu öbür kardeşin. Emre.
Üf, ya üst üste geldi, ben de senin kafanı karıştırdım, canını sıktım şimdi. Yani için rahat edecekse söyleyeyim Galip. Bunun annesini de terk ettim ben.
Niçin içim rahat edecekmiş onu ben hiç anlamadım.
Lafın gelişi işte canım öyle. Yani bu Emre İzmir'de oturuyor. Ortopedist, otuz bir yaşında. Çok iyi bir bilim adamıdır. Tıp dergilerinde makaleleri yayınlanıyor. Beni de yanıma almak istiyor ama ben istemiyorum. Şimdi gidip orada kahve köşelerinde emekliler gibi pineklemek istemiyorum. Ben çalışmayı seviyorum. Yolları seviyorum. <laughs>
Mutlu görünüyor.
Ee, çok mutlu bir çocukluk geçirdi. Hiçbir şeyini eksik etmedim ben bunun. <laughs> Bu resim de yaş gününde çekildi.
Bisikleti çok güzelmiş.
Evet, o da çok sevdi. Uyumamış bütün gece. Sabah erken kaldırdı beni. Baba hadi bisiklete binelim diye. Çalıştırdım, epey çalıştık beraber. Sonra baktım binebiliyor, kullanabiliyor yani. O yan yedek lastikler var ya şöyle hani yanlarda, onları da söktük. Fırtına gibi gitti. <laughs> Haylaz. Sana da bir bisiklet alalım mı? Vallahi. Yani on dakika bir mola veririz bir yerde. on dakikada öğretirim sana. Çok kolay. Galip, hiçbir şey için geç kalmış sayılmaz.
Maalesef bazı şeyler için geç. Çok geç.
Canım benim.
Dur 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 Galip arıyor dur. Alo.
Hülya.
Galipciğim aklımız sende vallahi. Neredesin, ne yapıyorsun? Dur hoparlörü açacağım dur.
Ne haber derviş?
Kamyonculuk nasıl gidiyor Derviş abi? Ahmet ben Ahmet.
Abi baba nasıl baba?
Hülya, buraya gelmekle çok büyük hata etmişim. Ne olur ben e- e- eve dönmek istiyorum. Ne olur ne olur yalvarıyorum, ben eve dönmek istiyorum.
Dur hoparlörü kapattım. Bir, da bir dakika dur. Ne oldu söyle.
Benim ne işim var burada? Adamın umrunda bile değilim. Beni sevdiği mevdiği yok. E, karısını da terk etmiş zaten. Yani e, belki belki biraz Emre'yi seviyordur.
Emre kim?
E, öbür oğlu. Diğer kardeşimmiş. Ona bir, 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 bir bisiklet almış. Bana bir bisiklete binmeyi bile öğretmedi.
Başka kardeşi varmış.
E, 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 Hülya ne olur e, e, beni buradan alır mısın?
Galipçim ama şimdi sen çok çabuk pes ediyorsun canım. Yani biraz bak gayret et ha. Daha birkaç saat oldu siz yola çıkalı. Bak biraz sabret, çok güzel olacak. Lütfen bak söz veriyorum.
Evet, e, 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 haklısın. Evet, evet doğru söylüyorsun belki de. Aa, ama beni gelip buradan ne olur bir an önce al. Hülya. Ne olur yalvarıyorum sana.
İyi de ben şimdi nasıl burayı bırakayım geleyim Galip?
Tamam tamam. Sen Yusuf'u versene bana.
Tamam dur bir dakika tamam. Seni istiyor.
Ver bakalım.
Seni değil abi, Yusuf'u.
Alo Galip amca. Nasıl geleyim ben oraya? E zaten ehliyetim yok ki benim. Hem Akyazı nerede onu bile bilmiyorum. Lütfen ağlama Galip amca. Ağlama ya. Galip amca. Galip amca. Kapattı.
Ay bak şimdi.
Göründükleri kadar mutlu değillerdir.
İşte bak duydun mu o ses yine başladı.
Haklısın ya. Benim yola çıkmadan şu motoru iyice bir kontrol etmem lazımdı. Zaten çok vakit kaybettim. Benim çoktan Domaniç'te olmam lazımdı. Yükü boşaltıp saat dokuzda Göynük'te olmam lazım benim.
Göynük mü? Ya Göynük'ten az önce geçtik. Biz niye durmadık ki orada?
E, biliyorum ama güzergahı takip ediyoruz. Bak çizelgede ne yazıyorsa o.
on iki otuz Mudurnu, on altı kırk beş Domaniç, yirmi bir yirmi Göynük, sıfır sekiz sıfır sıfır Osmaneli, on sıfır sıfır Yenişehir. Yani gerçekten çok saçma. İleri geri gidip duruyoruz. Yükümüz ne bizim?
Bizim iki tane patronumuz var. İki ortak bunlar. Biri Erol. Bu Erol geçen gün şirkete geldi. Hepimizi topladı, bir nutuk çekti. Bundan sonra dedi, varımı yoğumu dedi ben hayır işlerine ayırıyorum. Herhalde hidayete erdi dedik. Uzatmadık. Çıktık yola. Ee baba bizim yükümüz ne dedik? Oyuncak dedi. Buraya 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 dağıtacaksınız diye bir çizelge verdi elimize. Aynen bu rotadan şaşmayacaksınız diye de sıkı sıkı tembih etti. Bir de aldığım paradan fazla olarak üste para verdi bana. Ee patron rotayı o çizmiş, parayı o veriyor. Ne yapalım onun dediği olsun diye çıktık yola işte.
Yani niye böyle zikzak